İbn Abbas Hazretleri rivayet ediyor, Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İctenibul hamra fe inna miftâhu kulli şer. İçkiden sakının, bütün şerlerin anahtarı içkidir. Ha şimdi ne var? E ben sarhoş olacak kadar içmiyorum diyor. Ne kadar içiyorsun? Zaten diyor iki bardak kadar olursa diyor, bu diyor kafayı beyninden almıyor diyor. Bir birayla adam sarhoş olmuyor diyor. Onun için diyor bu haram olmaması lazım. Bir de müftü de buluyor kendine göre. Kafama göre müftü buldum demiş, biliyor musun? O da diyor ki iki tek atabilirsin diyor mesela. Öyle fetva veren hocalar da var. Sarhoş olma yeter diyor. Halbuki Muhammed Mustafa ne buyuruyor? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ma eskera kethiruhu fe kalilu haram. Çoğu sarhoş edenin damlası da haramdır. Bir küp bira iç bakalım, evinin yolunu buluyor musun? O zaman damlası da aynı şarap gibi haram. Şimdi bir de alkolsüz bira çıkartmışlar. Çıkarıyorlar da çıkarıyorlar. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem لَتَشْرَبَنَّ طَائِفَةٌ مِنْ اُمَّةِ الْخَمْرَ بِاسْمٍ يُسَمُّونَ اِيَّاهُ. Benim ümmetim diyor içkiyi içecek ama adına şarap takmayacak diyor. Adını çok değiştirecek. Rakı diyecek, bira diyecek, cin tonik diyecek, bilmem ne nanik diyecek. Her türlü ismi takacak diyor. Efendim bu şarap değil ki diyecek diyor. Onun için haram arkadaşlar. Hepsi haram. Bütün sarhoş ediciler haram. Ama maalesef öyle kadınlar var namazda abdestli. Düşmüş sarhoşun eline. Ne olacak şimdi? Ulema buyuruyor ki içki içene kız veren kızını zinaya vermiştir. Fuhşa vermiştir. Neden? Çünkü içti mi sarhoş oldu mu elfazı küfür söylese dinden çıkar, nikah gider. Karıya boş ol der, sarhoş kafayla efendim talak verir, aklı başında değildir. Ama İslam'da sarhoşken de dediği talak geçerlidir. Boş ol dediği, sonra ayıldı. Ya ben kafam yerinde değildi karı, ben seni boşar mıyım ya? Olmaz. O sarhoşken de boş ol dedi mi ne olur? Nikah gider. Ondan sonraki ilişkiler zina olarak devam eder. Onun için sarhoşa kız veren zinaya kız vermiş olur. Hepimizin kızları var. Allah muhafaza ya Rabbi. Bu çocuklarımızın hali ne olacak? Toplum bozuldukça işte senin benim damatlarımın da sarhoş olma ihtimali çok fena artıyor. E çünkü toplum gidiyor. İçki tüketimi ne kadar arttı ya? Millet dertlendim diyor, efkarlandım diyor, efkarımı bir dağıtayım derken cehennemde tam efkara düşüyor. Ya sarhoşlukla efkar dağıtılır mı ya? Ayılana kadar kafan davul olur, şişer. Cepten para gider, baştan akıl gider. Rezil rüsvay olursun ya. Ondan sonra köpeklere maskara olursun bile. Gitmiş herif, sızmış orada tuvalette. Efendim. Sızmış orada.
Köpek de geliyor, işiyor suratına. O da zannediyor ki su, suluyor onu diye. Zahmet etmeyin efendim diyor. Köpeğe. E bu, bu, bu maskaralıktır. Aklı başında bir insanın tercih edeceği bir haller, hareketlerdir. En akıllı adama sarhoşken yaptıklarını bir kasete alıp gösterseler, ben bu muydum diyor ya. Cüneyt Arkın böyle tövbe etmiş. Karım diyor almış diyor şeyi diyor. Benim sarhoşken yaptıklarımı bir gösterdi bana. Ulan ben böyle adam mıyım dedim diyor, bıraktım diyor. Yeşil ağacı oldu şimdi. Ya. Örnek olsun tabii. Ama inşallah Allah bizi zaten muhafaza ediyor ama olur içinizde alıştırılmak istenen gençlerimiz var. Uyuşturucuya alıştırılmak isteniyor, içkiye alıştırılmak isteniyor. Uyuşturucu aynı içkiden beter. Bütün tehditler aynen geçer.